İsrailli turistlerin otobüsü Bulgaristan'da bombalı saldırıya uğradı. 7'si İsrailli, 8 kişi öldü, 34 kişi de yaralandı. İsrail yapılan saldırı için İran'ı ve Lübnan Hizbullah'ını suçladı.
Bomba büyük bir gürültüyle patladı, 8 kişi öldü, 34 kişi de yaralandı. Dün akşam saatleriydi. İsrailli turistler tatil için Bulgaristan'daydı. Burgaz Havalimanı'ndan otobüslerine bindiler. Felaket de o anda geldi. Otobüs bir anda infilak etti. Sonrasında can pazarı kuruldu. 8 kişi öldü, 34 kişi yaralandı. Yaralılar hemen hastanelere taşındı. Patlamanın ardından otobüs uzun süre yandı. Havalimanı dumana boğuldu. Bulgar polisi ilk anda uzaktan kumandalı bombadan şüphelendi. Ama ölenlerden birinin üzerinden sahte Amerikan ehliyeti çıkınca intihar saldırısı ihtimali üzerinde durmaya başladı. Saldırı İsrail'i alarma geçirdi. Yaralılar için özel sağlık ekibi oluşturuldu. İsrail öfkeliydi. Tel Aviv'den ilk açıklamada saldırının arkasında İran var dendi. Sonra da Lübnan Hizbullah'ı suçlandı. Bulgar hükümeti saldırının ardından soruşturma başlattı. Polis havalimanları ve büyük şehirlerde alarma geçti. Güvenlik kameralarının görüntülerini incelemeye başladı ve şüphelinin görüntülerine kısa sürede ulaştı. Polis saldırıyı patlamadan bir saat önce sırt çantasıyla terminal binasında dolaşan bu kişinin düzenlediğinden kuşkulanıyor.